Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir müzedeki treni inceleteceğim size. Hazırsanız videoya başlayalım arkadaşlar. İşte böyle bir adet minik bir trenimiz bulunuyor. Hemen trenimizin içine girelim. Gördüğünüz gibi trenimizde 1, 2, 3, 4 tane kol bulunmakta. Bu kolların ne yaptığını hakkında hiçbir bilgim yok. Girelim şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an trenin içindeyim. Trende şu kolları hareket ettiriyorum. Ve evet arkadaşlar, tren hareket etmeye <laughs> başladı. Gördüğünüz gibi. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Kolların ne yaptığı hakkında hiçbir bilgim yok demiştim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an kolları hareket ettirdim yine. Şu olmuyor. Bakıyorum şurada trenin şeyleri var. Ne denir ona? Kabloları falan var. Onlar hala duruyor. Bilmiyorum. Tren kaç yıllık. Işıklar mışıklar falan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tren bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şöyle bir de arkasından da bakalım isterseniz. Arkasında da bir adet taşımalık bir demir bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta ben size şöyle ayrıntılı göstereyim arkadaşlar. Gelin bakalım. Burada bir adet taşımalık alet bulunuyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada tekerlekler var. Şöyle 4 adet. Şöyle daha da içine girdik gördüğünüz gibi. Önü böyle, camları kırık. Kapıyı kapatalım şöyle arkadaşlar. Kapıyı kapattık. Kapatamadık. Kapatamıyoruz. Kalsın böyle. Şu kolları size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Baktık. Önümüzde de bir adet insan güçlü bir tren var. Onu bilmeyeceğim çünkü çökmüş bir tren. Şuradaki fren kablolarını göstereyim size. Gördüğünüz gibi tren çok minik. İki kişilik bir minyatür tren. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Bir de önden göstereyim size. Böyle güzel bir trenimiz var. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu tür daha fazla videolar gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.